Arkadaşlar, Ebrar'la kahvaltı yapmaya geldik. Bugünkü vlogumuz kahvaltı videosu. Merhaba yap Ebrar arkadaşlara. Merhaba. Ebrar burada salıncak da buldu. Hemen sallanmaya başladı. Şimdi Ebrar bütün kahvaltılık yiyecekleri tatacak. Hepsinin tadına bakacak. Beğenecek mi beğenmeyecek mi bakalım. Arkadaşlar, Ebrar bıçağı aldı bile eline. Şimdi tatacak, bakalım hangisini beğenecek. Ebrar, ne kesiyorsun? Ama tabak boş anne. Ebrar, tabak boş. Tabakta bir şey yok. Ne yiyeceksin?
Neden?
E ama içinde bir şey yok ki, yiyemezsin. Şimdi simit deniyor. Ebrar, simitin tadını sevdin mi anneciğim? Ebrar simiti de sevdi arkadaşlar. Hepsinden böyle bandıralım mı? Böyle buna bandıralım mı? Bandırmayalım mı? Hayır Ebrar, buna bandırmayalım anne diyor. Sevmemiş. Peki sana siyah zeytin vereyim. Sen bundan yemedin. Bir tane yedin. Bir tane daha yer misin? Vereyim mi sana? Hayır, ondan da istemiyor arkadaşlar. Onu da sevmemiş. Domates vereyim Ebrar. Bak domates. Domates ister misin?
Evet.
Domates istiyor arkadaşlar. Ebrar sevdi. Yedi bile domatesi. Şimdi Ebrar'a ekmek vereceğiz. Ebrar ekmeği de yiyor. Onu da sevdin mi Ebrar? Arkadaşlar, Ebrar onu da hayır diyor. Onu da sevmedi. Neden sevmedin ama bir sürü şey var. Sadece domates sevdim. Peynir vereyim mi sana? Peynir. Arkadaşlar, bütün kahvaltıları deneyeceğiz. Bir peynir vereyim. Bakayım, belki peynir yer veya salatalık yer. Salatalık vereyim sana. Salatalık. Hah, onu aldı Ebrar, seviyormuş onu arkadaşlar. Ah, yedi. Ebrar bunlardan hepsinden yedi. Hepsinin de tadını sevdi. Arkadaşlar Ebrar. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Bugün Ebrar kahvaltı yaptı. Kahvaltıları denedi. Bazılarını sevdi, bazılarını sevmedi.